Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte premium evleri gezdim videosunun ikinci bölümündeyiz. Bu bölümde bir ayıcık yanlışım. Neyse, bir şey olmaz. Aman ne olacak diyebilirsiniz. Neyse. Hemen bakıyoruz. Arkadaşlar, hemen şöyle. Sıradaki evimiz bu ev. Yani bir önceki evleri hatırlarsınız. Şimdi sıra geldi bu eve. Bakalım bu ev neler, bu evde nelerle karşılaşacağız. Hemen bakalım. Girelim, kapıyı da kilitleyelim çünkü bize e, ev evimize gelip rahatsız edebilirler. Gördüğünüz gibi burada bir salonumuz varmış. Gördüğünüz gibi. Ama şurayı açayım. Orayı açsam bir şey olmaz. O yüzden genellikle çünkü kapıdan gelmeye çalışıyorlar. Burası evin salonu. Burası evin mutfağı. Burada bir tane e, şeyim var. Sandalye var böyle. Masa var işte. Sonra bakalım burada ee, neydi? Adını unuttum. Heh, garaj. Garaj var. Hemen şöyle girelim, bir havuzumuzu da e, açalım. Gördüğünüz gibi burada yine bir oturma alanı var. Bence çok güzel gözüküyor. E, burada da bir tane depo var. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada da bir tane böyle bir depo var. E, şimdi bu kat bitti. İkinci kata geçelim hemen. E, bu katta bu kadar da. Bari kapatayım da girip şey yapmasınlar. Kapan lan. Kapanmıyor. Heh, tamam, kapandı. Bakalım. Gördüğünüz gibi burada bir yatak var. Bilgisayar var. Hmm, tamam. Burada da bir yatak var. Burada da bir yer var. Ha, burası da tuvalet. Tamam. Arkadaşlar e, bu evimiz bu kadardı gördüğünüz gibi ama sadece sekiz dakikamız e, kalmış. Arkadaşlar e, ben burada hemen bir şey yapıp geliyorum. Çıkıp gireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an e, bir oyuna daha girdim. E, hemen bir ev almak istiyorum. Adımı falan yazmakla uğraşmayacağım. Zaten benim kim olduğumu siz biliyorsunuz. <laughs> Neyse. Hemen yine aynı no'yu alıyorum. Bu arada aynı server mı onu bilmiyorum. Şimdi bu eve baktık. Sıra geldi bu eve. Bu evden pek umutlu değilim. E, premium olmadan önce bu evi aşırı derecede merak ederdim. Fakat bir videoda denk geldim. Yani ev bir değişik. Ne diyeyim yani. Bakın hatta göstereyim. Baksanıza arkadaşlar, bu ne biçim bir ev. Baksanıza, neredeyse sanki televizyon düşecek. Bakın burada da bir mutfak var ama mutfak bu tarafa doğru. Yani düşebiliriz gördüğünüz gibi. Burada da bir oda var. Şurası da banyo olması lazım. Ay yok, burası da şey oda. Burası da oda. Ha, burası banyo.
Burası kasanın olduğu yer. Şuradan da bir yer var galiba. Heh, burası da tuvaletmiş. Hemen şöyle bir balkonumuza da bakalım. Balkona da bakalım hemen. Yani böyle değişik bir ev arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, yine havuzumuzu da bir açalım. Bakın buradan bir kaydırak yeri var. Kayalım. Bakın havuza düştüm. Bu şey özellik bazı evlerde yok. Bazı evlerde de çok. Neyse değişik bir şey. Ee, neyse hemen bir e, bakalım başka burada gösterebileceğim bir şey var mı? Ha bu arada orası demin gördüğünüz yer garajdı arkadaşlar. Yani bu evde de öyle çok öyle bir şey yok. Bence biraz kötü bir ev. Ama idare eder mi? Eder. Ne diyeyim yani. E, Brookhaven çıktığından beri oynuyorum. Çoğunlukla oynamışlığım var. Aa, bakın buradanmış. Bu hangi oda bakayım? Böyle böyle giden oda mı? Aynen. Tamam. Şimdi arkadaşlar e, yine donduracağım. Çünkü yine çıkıp gireceğim. Aa, bakın burada da bir tane banyo varmış. Bakın fark etmedim. Şimdi fark ettim. Böyle değişik bir ev. Biri girmiş. O zaman ben çıkıyor. Arkadaşlar şimdi e, yine girdim oyuna. E, hemen bir sıradaki evimize bakalım. Hatta bakın hep aynı evi satın alıyorum. Satın alıyor mu ya? Neyse bakın şimdi bu evi gezdik. Aa, arkadaşlar benim en sevdiğim premium eve geldik. Bu arada e, bu şimdilik son ev. İsterseniz normal evleri gezdim diye de bir video çekebilirim. Tabi isterseniz o da. Ama şimdilik sadece premium evleri gezeceğim. Bakalım ben zaten bu ev ezberimde var. Burada bir e, odamız var gördüğünüz gibi premium odamız. Premium odası, odamız ne yani? Çok değişik bir cümle oldu bu. Neyse burada bir banyo var gördüğünüz gibi. Bence çok güzel bir ev bu arada burası. Yani ben genellikle girdiğimde bu evi kullanıyorum. Hatta e, e, dün attığım, dün mü önceki gün mü ne attığım videoda bu evi kullanmıştım hatırlarsanız. Bakın e, burada da bir çocuk odası var. Hatta buraya gelip buradan bavul alıp gitmiştim. <laughs> Neyse. Burada mutfak var. Gördüğünüz gibi burada da e, yine bir oturma yeri var. E, buradan da üst kata çıkılıyor arkadaşlar. Hemen şöyle üst kata da çıkalım. Burada da gördüğünüz gibi güzel bir oda var. Hemen bir dakika. Şurayı açıp şöyle yapmak istiyorum. Bakın buradan da e, çok güzel bir balkonu var gerçekten. Evin manzarası da bu arada aşırı iyi bence. Gördüğünüz gibi burada bir tane duşakabin var. Burada kü- küvet var. Küvet. Bakın yıkanıyoruz. Neyse. Burada bakın burayı da kullanmıştım o bölümde. Fakat buraya hiç girmemiştim.
Neyse. Ee, gördüğünüz gibi burada da para kasası var. Burası da giyinme odası. Bu evi biraz daha uzun tutmak istiyorum. Çünkü gerçekten aşırı güzel bir ev bence. Şimdi bu yüzden bahçesine de bakacağız. Ee, hemen şöyle açayım. Bakın havuzunu da açtım. Bakın burada çok güzel e, yerler var yani. Burada gördüğünüz gibi mangal var. Burada da bir oturma alanı var. Burada da güzel mi güzel bir havuz var. Bu arada arkadaşlar e, şu anda bütün full premium evleri gezeceğim için son e, iki tane daha premium ev gelirse son videolarda onları da inceleyeceğiz. Çünkü ben bu evlerin çoğunluğunu kullandım. Videolarda falan görebilirsiniz hatta. Bazı videolarımda e, görmüşsünüzdür. Bu evlerin çoğunluğunu kullandım. Gördüğünüz gibi bu evimiz de bitti. E, bitmesi neden bu kadar kısa sürdü ben de anlayamıyorum ama yedi dakika olmuş. Son olarak iki evimiz kaldı. Bu iki evi de hemen anlatıp e, videomuzun sonuna geleceğim. Bye bye. Arkadaşlar yine girdim şu anda e, gördüğünüz gibi. E, hemen yine evi almak istiyorum. Hep aynı server'a ışınlanıyorum. Bakalım yine aynı server mı? Sanırım evet. Çünkü bakın yine orada aynı ev var. E, şimdi şu evde kalmıştık. Hemen bu evi de gezelim. Gördüğünüz gibi bu evi de e, bu evde çok sevdiğim bir ev denilebilir. Yani bu evi de genellikle oyun oynarken özellikle e, video çekmediğim zamanlar ben R P yapıyorum yine, roleplay yani. E, onu yaparken bu evi çok kullanıyorum. Ama bir dakika önce bir açacağım kapıyı. Şurayı açık tutayım. Heh, tamam. Tamam. Hemen şöyle havuzumuzu da açalım. Ve tanıtmaya başlayalım. Ben bu evi bu arada tam iyi bilmiyorum. Fakat yani ezbere biliyorum de- demeyeyim ama biliyorum. Gördüğünüz gibi burada da e, bir salon var. Gördüğünüz gibi. Burada e, böyle şömine var. Burada da mutfak var. Bakın e, dikkatinizi çekmek istiyorum. Normalde biliyorsunuz çoğu e, çamaşır makinesi garajda olur. Fakat bunlarınkini buraya koymuşlar. Bu da güzel bir şey bence. Çünkü hep garaja koyuyorlardı. Ben de onu mantıksız buluyordum yani. Bakın burada bir kafeterya gibi bir alan var. Küçük. Ee, burada da güzel bir mutfak var. Bence çok güzel. Ee, bakın burada da bir sohbet etme alanı var. Bakın buraya gelip tam haber çekebiliriz. Ha. Böyle bir haber şey yapabiliriz. Videosu çekebiliriz. Böyle. Haber falan çekebiliriz. Neyse. Hemen burada gördüğünüz gibi e, bir tuvalet var. Gördüğünüz gibi. Ee, sanırım bu kat bitti. Hemen bir alt katı da e, göstermek istiyorum. Oraya da kısa geçeceğim. Gördüğünüz gibi burada, burada garajım var. Burada çok bir şey yok. Burada bir bank var. Yani burası aslında bahçe gibi değil. Daha çok dışarısı gibi. Böyle değişik bir ev burası.
Ee, bakın ne kadar değişik olduğunu göstereyim. Buraları açık. Çünkü normalde buraları açık olduğunda hep buradan düşebiliriz. Yani gerçekliğe göre bakarsak olur öyle bir şey. Bakın burada da e, çocuk odası var bir tane. Gördüğünüz gibi. Hemen şöyle buraya da bakalım. Burada da bir oda var. Burada kasamız var yine. Oy arkadaşlar. Tuvaletin büyüklüğüne bakın. Bayağı bir büyük he. Hazal diye biri kapımı çalıyor. Bu benim tanıdığım arkadaşım Hazal mı değil mi? Bakayım. Ya video çekiyorum, rahatsız etmeyin. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Beni biraz rahatsız etti. Ee, ona gider misin dedim. Video çekiyorum dedim. Bu kadar. Neyse hemen bakalım. Burada da e, yine bir odamız var. Bu evi aslında ben biraz saçma buldum. Neden? Böyle bir değişik bir yapısı var yani. Ee, hemen bakın buralarda yine böyle şeyler var. Bakın buradan da buraya atlayabilirsiniz ama sakın atlamayın arkadaşlar. Çünkü zararlı. Uy, atlamayın diyorum da kendim atlıyorum. Bu nasıl iş? Neyse şimdi hemen çıkıp gire- gireceğim ve son evimizi beraber inceleyeceğiz. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi e, devam ediyorum. Hemen girdim oyuna. Yine çıkıp girdim. Hadi bakalım. Wow, wow. Hemen şöyle geldim yine bu. Aa bakın başka serverda olduğumuz belli. Bakın şimdi son evimize geçiyoruz. Bakalım bu son evde neler yapacağız. Bakın buralarda çok kişi yok. Hatta hiçbir kimse yok. Şu araba mı yok? Çiçek tamam. Bu yüzden evi kilitlemeye de gerek yok bence. Hatta şu garajı da açayım da rahat olayım biraz. Sonuçta kimse yok. Sanki oradan biri geçti. Neyse. Hemen şöyle açayım. Ama yine de o kadar rahat olmayacağım. E, ne olur ne olmaz diye bunları bir kapatayım. Burada gördüğünüz gibi bir havuz var. E, şu kısmı genellikle ben kullanmıyorum, açmıyorum. Çünkü oradan hep giriyorlar, beni rahatsız ediyorlar. Tabii girip. Başka ne yapacaklar ki, beni rahatsız ediyorlar. Buradan havuza atlanabiliyor. Neyse. E, burada gördüğünüz gibi bir tane yemek masam, masam var. Burada da e, gördüğünüz gibi neydi, mutfak ha. Adını unuttum. Burada oturma köşesi var. Ben bu evi de çok kullanıyorum gerçekten. Ee, yine video hariç R P'ler, roleplay'lerde ben bu evi çok kullanıyorum. Aa, bu arada şey göstermeyi unuttum. Ay. İn in. Heh. Bu alt katta bir oda daha var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir masa var. Burada da yatak var gördüğünüz gibi. Neyse hemen ben bir e, en üst kata çıkmak istiyorum. Birim geldi.
Neyse. Herhalde o çıkma sesiydi. Neyse. E, önce bir bu balkonuna bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir ağaç var. Burada da böyle bir şey var. Anlamadığım bir şey var. Burada da e, gördüğünüz gibi havuz, havuza atlanmıyor. Burası e, dolu. Neyse hemen bir, e, bir alt kata bakalım ve e, videomuzun sonuna gelelim. Bakın yine burada sohbet etme alanı var. Burada bilgisayarım var. Burada yine çocuk odası. Bakalım bakalım bakalım. Burada yine kasamız var. Ben bu evi çok aşırı derecede çok kullanıyorum. Umarım yeni bir ev getirirler. Çünkü e, size bu serinin devamını getirmek istiyorum. Eğer iki tane daha premium ev gelirse bu serinin devamı gelecek. Yani uzun bir süre. Neyse hadi bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir yatak odam var. E, gördüğünüz gibi burada çekmece falan var. Ve burada da duşum var. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Neyse arkadaşlar e, evim bu kadardı gördüğünüz gibi. Premium evleri gezdim videosundan daha fazla istiyorsanız Burak, Brookhaven'dan daha fazla daha fazla premium ev gelmesi gerek. İki tane daha premium ev gelirse bu serinin devamını çekeceğim. Sizler beraber incelemiş olacağız. Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Hmm.